Yeryüzünün umuduyuz ailesi olarak bugün Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki o Mezopotamya denilen bölgeye geldik. Çocukları sevindireceğiz. Tabii bu dağ başında bir çay yapalım istedik. Bu iptidai bir sistem ile burayı kurduk kıymetli dostlar. Malumunuz üç semavi din için Hazreti Nuh çok önemlidir. Hazreti Nuh peygamberin yaptığı geminin bu vadinin arasındaki bölgeye oturduğu düşünülür. Buradaki halklar tarafından. Bir gösterelim bu dağları. Çok müteşabih. Dağlar birbirine çok benziyor. Tabi Hazreti Nuh'un gemisinin burada olduğunu köylüler söylüyor. Ben onların yalancısıyım. Efendime söyleyeyim, çok böyle doğanın insanı mutlu ettiği, sevindirdiği bir yer. Tabii insanlığın binlerce yıldır yıkandığı ırmaklardan birini ben müşahede ediyorum. Aramızda bir yetmiş metre falan var kıymetli dostlar. Çocuklara hediyeler getirdik tabii. Ama bir çayı da hak ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi her iyi başlangıçlar Nuh'un gemisi gibi yola çıkmaktır. Yola çıkmak, yolda olmak, bir iyiliği kendimize misyon edinmek hakikaten kıymetlidir. İnsan da zaten bir yolcudur. Bu dünyaya iyi işler, güzel işler yapmaya gelen bir yolcudur. Bizler sizlerin hediyelerini birazdan onlara armağan edeceğiz. Anadolu o kadar kıymetli bir yer ki bakınız, medeniyet burada şekillenip işte Amerika'ya, Avustralya'ya, dünyanın birçok yerine insanlar buradan neşvü nema bularak oralara gittiler. Dünyanın en kıymetli coğrafyası, bu topografyanın her bir taşı hakikaten çok kıymetlidir. Bizler için çok çok mühim yerlerdir. İşte kıymetli dostlar, bu topografyaya gelerek geleceğimizin emaneti olan çocuklarımızı birazdan mutlu edeceğiz, sevindireceğiz. Sizlerin yerine de eğer nefsiniz çektiyse biz bir iki bardak çayımızı içip gideceğiz. Çay için küçük ihvan demişler. Yani çok iyi bir yol arkadaşıdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yolda olmak kıymetlidir. Çocukları mutlu